Evet, ben bu şekilde git gel yaparak ördüm. Hemen sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ördüm. Şuradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ördüm. Şimdi ise kulp kısmını yapacağız. Bir zincirle dönelim. Ayrıca biraz daha e, fazla da yapabilirsiniz. Eksik de yapabilirsiniz. Buradaki sıra sayısını. Bir tane yapıp kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Buraya bir tane, hemen yanına yan yana böyle dört tane fıstığımız olacak. İkili kapatacağız. Şimdi iki tane oldu. İki tane daha kapatalım. Buraya bir, yanına üç oldu. Sonuncuyu da yapalım. Bu şekilde yine ikili kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane yan yana fıstığımız var. Şimdi kulp kısmını yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum ikinciye. Kapatıyorum. Bir zincir, üçüncüyü yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Üç tane kapattık. Bir zincir yapıyorum. Dördüncüyü kapatmıyorum. Bunu kapatmıyoruz. İlmek aldık. Yine diğer taraftan da şurası köşe oluyor. bir, iki, üç, dördüncüye batacağız. Burası köşe. bir, iki, üç, dördüncüye. Buraya da fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. İkisini bir kapatıyorum. Böyle kulp kısmı pratik bir şekilde hazır oluyor. Hazır halka almanıza gerek yok. Devam ediyorum ikili kapatmaya. Sıra sonuna kadar ikili kapatıyorum.
Sıra sonum yine burası. Yan yana on iki tane fıstığımız olmalı. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Tekrar şimdi dönüş yapıyoruz. Dönelim. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir. Tekrar yapıyoruz. Kulp kısmının da üzerinden geçerek ikili kapatıyoruz. Hiç atlamadan her noktaya batıyoruz. Bu şekilde ikili kapatıyoruz. Her noktaya batarak böyle ikili kapatalım. Sıra sonumuz yine burası. Her noktaya batıyoruz. Bu şekilde ikili kapatalım. İki sıra daha örelim ve ipimizi kopartalım. Tekrar buradan başlayalım. Aynısını tekrar buraya da yapalım. Bunu yaptığımız gibi buraya da aynısını yapalım.